Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selam ala Resulullah. Hanif ne demektir? Hanif, hakka ve doğruya yönelmiş olan, istikamet üzere bulunan kişi demektir. Hanifliğin temsilcisi İbrahim Aleyhisselam kabul edilir. İşini güzel yaparak kendini Allah'a veren ve Hanif olarak İbrahim dinine uyan kimseden kimin dini daha güzel olabilir? Ve Allah İbrahim'i dost edinmiştir. Nisa suresi 125. ayet. İslam ıslahında, cahiliye döneminde putlara tapmayan, sapkın inançlardan olmayan, sadece Allah'a inananlar için kullanılır. Tıpkı İbrahim Aleyhisselam gibi. Ben onun birliğine inanarak yüzümü gökleri ve yeri yoktan yaratana çevirdim ve ben müşriklerden değilim. En'am suresi 79. ayet. Velhamdülillah.